Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Newton Yayınları Adım Adım Zirveye sekizinci sınıf Matematik Soru Bankası Test yirmi sekizin sorularıyla dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Sevgili gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Aşağıda verilen A, B ve C paraşütleri, paraşütçüleri eşit hızlarla aynı yükseklikten atlayış yapmışlardır. Burada hızların eşit olması önemli gençler. Ardından sırasıyla bir, iki ve üç numaralı yükseklikleri verilen dağların zirvelerine doğru dikey şekilde inmişlerdir. Zirvelerine dikey şekilde iniyorlar. Buna göre bu üç paraşütçünün havada kalma sürelerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi gençler burada şöyle düşünmemiz lazım. Bakın bunlar eşit yükseklikten başladığı için gençler, evet burada ne yapıyorum? O halde e, dağın zirvesi ne kadar yüksekse sevgili gençler havada kalma süresi o kadar azdır diye düşüneceğiz. O halde ben burada dağın yüksekliklerine ihtiyacım var. Bakın burada yedi kilometreyi karekök içinde karekök kırk dokuz olarak düşünelim. O halde buradaki en yüksek sevgili gençler gördüğünüz gibi karekök kırk dokuzdur. O halde karekök kırk dokuz büyüktür diyeceğim. Karekök kırk beşten o da büyüktür karekök yirmi yedi şeklinde sıralama yapmamız gerekiyor. O halde karekök kırk dokuz sevgili gençler hangisiydi? Dikkat edelim. Karekök kırk dokuz burada B'dekiydi. Daha sonra karekök kırk beş C'ydi. Karekök yirmi yedi de A'daki paraşütçüydü. Evet. Şimdi ne diyoruz gençler? O halde havada kalma süreleri eğer dağın zirvesi yüksekse havada kalma süresi o kadar azdır şeklinde düşüneceğim. O halde bakın ben burada işaretleri yön değiştirmem lazım. Evet, karekök kırk dokuz yani yedi diğerlerinden daha yüksek olduğu için oradaki paraşütçünün havada kalma süresi daha az olur. Yani B C'den C de A'dan küçüktür deriz. Evet, istersek bunu büyükten küçüğe yazarsak A, C ve B şeklinde yazmamız lazım. Bakın büyükten küçüğe istediği için A büyüktür C, o da büyüktür B şeklinde A, C, B sıralamasını evet gördüğünüz gibi Denizli seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, devam edelim. İkinci sorumuza geçiş yapalım. Evet, boyacı Hasan Usta yanda verilen ve her katın yüksekliği üç metre olan on katlı binanın dış cephesini en üst kattan en alt kata doğru boyayacaktır. Ayrıca boyadığı kat bitmeden bir alttaki katı boyamaya başlamayacaktır. Hasan Usta'nın en son boyadığı noktanın yerden yüksekliği karekök doksan metre olduğuna göre Hasan Usta binanın kaç katını, kaç katını tamamen boyamıştır diyor. Yani öncelikle karekök doksan metre yerden yüksekliğe kadar boyadığına göre. O halde bu karekök doksan Evet, hangi doğal sayılar arasında gençler bunu bulmak için e, tam kare ifade olarak karekök seksen bir ile karekök yüz arasındadır. Yani dokuz ile on arasındadır yerden yüksekliği. Gençler şöyle düşünelim. Bakın yerden yüksekliği burası olsun. Buraya karekök doksan diyorum. Yani bu dokuz ile on arasında olduğu için istersek buna yaklaşık olarak değer de verebilirsiniz gençler. Bu durumu değiştirmez. Şimdi e, binanın yüksekliği her bir katı üç metre ve on katlı olduğu için üç çarpı ondan otuz metredir. otuzdan gençler eğer dokuz metre olsaydı otuzdan dokuz çıkaracağım. Geriye yirmi bir metre kalır yukarı kısımda. otuzdan onu çıkartırsam da yirmi metre kalır. E, gençler şöyle düşünmemiz lazım. Yani bu yirmi metresini boyamış ama yirmi biri tamamen bitirmemiş. Yani bu arada herhangi bir yerde, yani ben bunu yirmi buçuk gibi düşünebilirim. Bakın yirmi metreyi tamamen boyadığı için yirmiyi evet, her bir kat üç metreydi üçe bölersek ne yapar gençler? Yaklaşık olarak altı tam virgülü bir sayı yapar gençler. O halde altı katı tamamen boyamıştır. yedinci katı boyamaya geçmemiştir gibi düşünmemiz lazım. O halde evet toplamda altı kat boyamıştır deriz ama yedinciye geçmemiştir diyoruz. Evet, devam edelim. Üçüncü sorumuza geçiş yapalım. Aşağıda verilen şekilde A ve B kare, C ise dikdörtgendir. E, A karesinin alanı altmış dört santimetre kare, B karesinin alanı otuz altı santimetre karedir. Buna göre C dikdörtgenliği ile özdeş dikdörtgenlerden üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde en az kaç tanesi bir araya getirilirse alanı santimetre kare cinsinden tam kare olan bir kare elde edilir diye soruyor. Şimdi gençler öncelikle A'nın alanı altmış dört ise bir kenarı sekiz santimetredir. B'nin alanı otuz altı olduğu için bir kenarı altı santimetre diyelim. Şimdi gençler elimizde şöyle bir dikdörtgen var. Bir kenarı hatta biraz daha eşit çizmeye çalışalım. Şöyle altıya sekizlik bir dikdörtgen var. Gençler şimdi ben bu dikdörtgenlerden şöyle alt alta ve üst üste gelmeyecek şekilde büyük bir kare elde edeceğimi düşünüyorum. O halde altı ile sekizin ekok değerine ihtiyacımız var deriz. altı ile sekizin ekoku e, çarpanlar katlar konusunu hatırlarsak gençler yirmi dört santimetreydi. Bakın yirmi dört santimetre olması için gençler buradan yirmi dördü sekize bölersek üç sıra buraya gelmesi gerekir. Buranın yirmi dört olması için de yirmi dördü dörde altıya bölüyorum. dört sıra buradan dizilmesi gerekir. O halde üç çarpı dörtten on iki tane dikdörtgen gerekir gençler bize. on iki tane dikdörtgenle biz bir büyük kare elde ederiz diyelim ve on iki yanıtını da Bursa seçeneğinde işaretleyelim. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçiş yapalım.
E, dördüncü sorumuza bakalım gençler. Aşağıda verilen rüzgar değirmeni gövde ve birbirine eş pervanelerden oluşmaktadır. Gövde boyu on iki metre, yani şurası on iki metre olan pervanenin e, değirmenin pervaneleri dönerken pervanenin en uç noktaların yere olan en yakın mesafesi dört metre ve beş metre arasındadır. Evet, buna göre pervanelerin birinin metre cinsinden yük uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Yani bu pervane böyle tam yere gençler e, durmuş olsaydı. Bakın bu aradaki mesafenin dört ile beş arasında olduğunu söylüyorum. O halde ben şöyle düşüneceğim. on ikiden dördü çıkartırsam sekiz kalır. on ikiden beşi çıkartırsak da yedi kalır. O halde gençler yani yedi ile sekiz arasındadır. yedi dediğim sayı karekök kırk dokuzdu. sekiz de sevgili gençler karekök altmış dörttür. Bakın bu aralıkta bir yerde olması gerekir. Olamaz dediği için bu araya girmeyen değer lazım. Karekök elli bakın bu arada. Karekök elli beş bu aralığa girer. Karekök altmış iki bu aralığa girer. Ama karekök kırk beş gördüğünüz gibi karekök kırk dokuz ile karekök altmış dört arasında değildir diyoruz. Ve A seçeneğini işaretliyoruz. Evet, devam edelim. beşinci sorumuza geçelim. Evet, beşinci sorumuzda aşağıda verilen karekök seksen santimetre uzunluğundaki çivi kalınlığı bir santimetre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki dokuz eş e, ahşaba dik olacak şekilde üstten çakılacaktır. Buna göre çivi tamamen ahşaba çakıldığında ahşapların kaçının tamamını delip geçer diye soruyor. Yani o halde biz öncelikle karekök sekseni incelersek karekök seksen sevgili gençler karekök seksen birden küçüktür, karekök altmış dörtten büyüktür. Yani sekiz ile dokuz arasında bir sayıdır. Gençler burada şöyle düşüneceğiz. Yani sekiz santimetreyi geçer. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizi geçer. Ama dokuzu delmez gençler. O halde tamamını delmesi için sekiz tanesinin tamamını deler deriz. Evet ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, dokuzuncu delmez gençler. Evet, dokuzuncunun içinde kalır diye düşüneceğiz. Evet, devam edelim. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda saniye cinsinden ölçeklendirilen bir performans puantajı gösterilmiştir. En fazla yüz yirmi saniyelik süreyi ölçen bu puantajda sporcunun saniye cinsinden gösterdiği performans puantajda işaretlenecektir. Puantajda işaretlenen performans süresi bir, iki ya da üç nolu bölümlerde bulunan tam kare sayılardan sporcunun performansına en yakın olan tam kare sayının karekökü sporcuya puan olarak verilecektir. Buna göre performanslardan ikisi otuz ve altmış saniye olan ve üç performans sergileyen bir sporcu en fazla kaç puan almıştır diyor. Yani öncelikle otuz ile altmışı inceleyelim. otuz ve altmışa bakalım.
otuzun gençler karekökünü düşündüğüm zaman otuz karekök otuz altı ile karekök yirmi beş arasında bir sayıdır. Yani beş ile altı arasında gençler bakın bu karekök yirmi beşe daha yakındır. Buradan ne alması lazım? beş puanı alması gerekir. E, altmış sayısını incelediğimiz zaman karekökünü düşünüyoruz. Karekök altmış dört ile karekök kırk dokuz arasındadır. Gençler yani yedi ile sekiz arasında ama bakın sekize daha yakındır. Buradan sekiz puan alır. O halde ilk iki parkurdan beş artı sekizden on üç puan alır diyelim. Evet gençler, burada bir, iki ya da üçüncü böl-, nolu bölümlerde yer alan tam kare sayılarla ilgili puanlar alınmıştı. E, otuz gençler bakın burada birinci bölmedeydi. E, altmış sayısı ikinci bölmedeydi. O halde üçüncü bölmeden şimdi puan almamız gerekiyor. En fazla puan alabilmek için gençler buradaki en büyük tam kareyi düşüneceğim. yetmiş ile yüz yirmi arasındaki en büyük tam kare yüzdür sevgili gençler. O halde buradan da karekök yüz olarak düşünürsek buradan da on puan alır diyelim. Evet, üçüncüden on puan gelir. O halde ne yaparız? İlk ikisinden on üç puan gelmişti. Üçüncüden on puan alırsa toplamda yirmi üç puan alır en fazla diyoruz. Ve yirmi üç yanıtını da Bursa seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, şöyle gençler seçeneği gösterelim. Evet, doğru cevaba bakalım. Ve bir sonraki sorumuz var mı diye kontrol edelim. Evet. Evet, altıncı soru sevgili gençler bu sayfamızdaki ve testimizdeki son sorumuzdu. Evet, bu testimizde ve bu sorumuzda dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.